Merhaba, ben Ünlü Araştırma Bölümünden Tolga Kudaloğlu. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Amerika'da geçtiğimiz hafta açıklanan enflasyon verileri piyasa beklentilerinden daha iyi geldi. Yıllık bazda TÜFE'nin %4'ten %3'e gerilediğini, üfe'nin de yine piyasa beklentilerinin altında kaldığını gördük. Dolayısıyla bu olumlu gelen enflasyon verileri sonrasında yurt dışı piyasalardaki güçlü görünüm korunuyor. Hem ABD endekslerinde hem de DAX'ta yukarı yönlü trend devam ediyor. FED ile ilgili faiz beklentilerine baktığımızda da piyasalar ağırlıklı olarak Temmuz ayında 25 baz puanlık bir faiz artışı beklemekle birlikte Eylül ayı tahminleri ise Fed'in faizleri değiştirmeyeceği yönünde. Yurt dışı veri takvimine baktığımızda Amerika'da açıklanacak perakende satışlar ve sanayi üretim verileri öne çıkıyor. Ayrıca bu hafta Amerika'da Goldman, Alcoa, Johnson Johnson ve American Express gibi önemli şirketler de ikinci çeyrek bilançolarını açıklıyor olacaklar. ABD'de açıklanan enflasyon verileri sonrasında en önemli hareketin açıkçası dolar endeksinde olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 103 seviyelerinden 100 seviyelerinin altına gerileyen dolar endeksine paralel olarak euro dolar paritesinde de yukarı yönlü seyir devam ediyor ve 1.12 direncini de aşmış durumda. Ayrıca altın ons fiyatları da 1950 dolar direncini aşarak güçlü görünümünü koruyor. İçeriye baktığımızda ise iki önemli konu öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün başlayacak ve 3 gün sürecek olan Körfez ülkeleri ziyareti. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz hafta içinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz ve Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'le beraber Katar'a giderek bir takım görüşmelerde bulunmuşlardı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinde de yine hem iki ülke arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi hem de bir takım stratejik anlaşmaların yapılması gündeme gelebilir ve ülkemize sermaye girişi olabilir. Dolayısıyla zaten bu beklentilerin de Borsa İstanbul'da bir süredir satın alındığını görüyoruz. İkinci önemli konuysa 20 Temmuz Perşembe günü yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısı. Piyasa beklentileri ağırlıklı olarak politika faiz oranının 500 baz puan artırılarak %15'ten %20'ye yükseltileceği yönünde. Geçtiğimiz toplantısında piyasa beklentilerinin altında bir faiz artışı gerçekleştiren Merkez Bankası'nın bu toplantısında piyasa beklentilerini karşılayıp karşılamayacağı önemli olacak. Ayrıca bu hafta bizde de ikinci çeyrek bilançolar açıklanmaya başlanıyor. 21 Temmuz Cuma günü Arçelik'in finansallarını takip ediyor olacağız. Dolayısıyla özellikle önümüzdeki haftadan itibaren bilanço beklentilerine paralel olarak hisse bazlı hareketliliğin daha ön plana çıktığını görebiliriz. Türkiye'nin risk primine baktığımızda 5 yıllık CDS risk priminin 439 seviyesine gerileyerek Aralık 2021'den bu yana en düşük seviyelerini test ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla risk primimizin gerilemesinin de piyasa açısından pozitif olduğunu belirtelim.
Borsa İstanbul'da ise özellikle Para Politikası Kurulu toplantısına ilişkin beklentiler ve bankaların ikinci çeyrek bilançolarının iyi geleceğine yönelik beklentilerin satın alınmasıyla banka hisseleri önderliğinde endeksin gücünü koruduğunu görüyoruz. Ancak bu hafta özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkeleriyle ilgili ziyareti ve para politikası toplantısından sonra endeksteki yükselişlerde temkinli olmakta fayda var. Son dönemde endekste gerçekleşen hızlı yükseliş sonrasında oluşan primler nedeniyle kısa vadeli kar realizasyonlarının geldiğini ve endeksin bir düzeltme hareketi gerçekleştirdiğini görebiliriz. Endekste 6290 ve 6210 destek seviyeleri, 6500 ve 6600 ise direnç olarak takip edilebilir. Dolar kuruna baktığımızda ise para politikası kurul toplantısı öncesinde 26.20 seviyelerinde olduğunu ve yatay bant hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla faiz kararıyla TL'ye verilecek desteğin ölçüsü de dolar kurunun kısa vadeli yönünü belirleyecektir. Faiz tarafına baktığımızda ise gösterge tahvil faizinin %14 seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü Club'ı izlemeye devam edin.